Yıldız Gemisi Kaşifi ve Kayıp Enerji Kristali. Can, arka bahçede oynarken yere düşmüş, yanıp sönen garip bir alet buldu. Alet metalden yapılmıştı ve sanki içeriden bir yıldız ışıldıyordu. Can, bunun sıradan bir oyuncak olmadığını hemen anladı. Can, aletin üzerindeki tuşa dokundu ve alet canlandı. Ekranda üç gözlü, cıvıl cıvıl konuşan mavi bir uzaylı belirdi. "Merhaba dünya kaşifi," diye cıvıldadı uzaylı. "Ben Maviş, Kıvılcım bir gemisinden." Maviş, telaşla cıvıldadı. "Gemimiz, Kıvılcım bir, motoru çalıştıran zümrüt enerji kristali olmadan hareketsiz kaldı. O kristal, yanlışlıkla gölge gezegenine düştü. Bize yardım edebilir misin cesur dostum?" Can, etrafına bakındı. Bir uzay gemisine ihtiyacı vardı. Gözüne eski, büyük, tozlu bir karton kutu ilişti. Navigasyon cihazını kutuya doğrulttu ve "Kaşif yıldızına dönüş," diye fısıldadı. Aletin ışıkları parladı, kutu titremeye başladı. Gürültüyle birlikte eski kutu, parlayan panelleri ve ışıldayan bir ön camı olan yepyeni bir uzay gemisine dönüştü. Can, koltuğa oturdu ve Maviş'e gülümsedi. "Gölge gezegeni, yola çıkıyoruz," dedi. Yıldızlar arasında ilerlerken Maviş'in uyarısı geldi. "Dikkat et, tek ayaklılar robot filosu geliyor. Kırmızı, sinirli ve tek bacakları üzerinde zıplayarak dolaşıyorlar." Can zekice manevralarla onları atlattı. Can robotları geride bıraktı ve gemiyi gölge gezegenine indirdi. Kristalin olduğu yere vardığında, tombul, yeşil, bilmececi bir yaratıkla karşılaştı. "Kristali ister misin?" diye sordu yaratık, sadece bilmecelerle konuşarak. Bilge Yeşil gülümsedi ve ilk bilmeceyi sordu. "Gündüzleri doluyum, geceleri boş. Bazen ağlarım ama hiç hissetmem. Ben neyim?" Can düşündü ve "Yağmur bulutu," diye cevapladı. "Doğru," dedi Bilge Yeşil. Bilge Yeşil ikinciyi sordu. "Konuşurum ama ağzım yok, dinlerim ama kulağım yok. Dünyayı dolaşırım ama hiç hareket etmem. Ben neyim?" Can, "Kitap," dedi hemen. Bilge Yeşil'in son bilmecesi geldi. "Hep ilerlerim ama hiç yürümem. Uyumak için yatağım yok, her zaman koşarım. Ben neyim?" Can, "Nehir," dedi. Bilge Yeşil kristali uzattı. Can, kristali kaşif yıldızının motor yuvasına taktı. Gemi gürledi ve canlandı. Maviş ekranda sevinçten üç gözünü kırpıştırıyordu. Can, Maviş'e el salladı. "Bir sonraki görevim ne olacak Maviş?" diye sordu. Maviş, gizemli bir şekilde gülümsedi. "Evren sonsuzdur Can. Hazır olduğunda cihazın sana fısıldayacak. Hoşça kal."